Çok güzel bir jest oldu, bizi onur ettiniz. Allah razı olsun.
Ya bugün zaten burada bir program
Çok teşekkür ederiz.
Hocam hoş geldiniz.
var. Selamünaleyküm, hoş bulduk. Sağ olun.
Aleykümselam hocam. Kur'an-ı Kerim'e gelmiş.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bu mübarek cuma gününde merasimlerin en hayırlısında Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenenleriniz ve öğretenlerinizdir buyuruyor. Peygamberimiz demiş bu merasimin en hayırlı olduğunu. Biz onu tekrar ediyoruz. Hafızlarımız Allah'ın övgüsünü kazanmış. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Hafız Kur'an'ı koruyan insan demektir. Kur'an'ı muhafaza eden insan demektir. Kur'an'ın iki türlü muhafazası vardır. Birisi yazı ile, bir diğeri de ezberlemekle. İlk ezberleyen, daha doğrusu Allah Resulü Efendimizin kalbine, zihnine indiren ve onun ezberlemesini sağlayan Cibril aleyhisselam. Sonra ashab-ı kiram, ilk hafızlar Efendimiz aleyhissalatu vesselamın arkadaşları. Onlar sayesinde Kur'an muhafaza edilmiş. Kur'an'ı nasıl hafızlar muhafaza ediyorsa, hafızları da Kur'an muhafaza ediyor. Ben tekrar önce hafızlarımızı tebrik ediyorum. Sonra hafızlarımızın hafız olmasında emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Allah yar yardımcınız olsun.
Rabbim hayırlı uğurlu etsin inşallah. Okulu boyunuz hep kitabına tamamlansın inşallah.
Efendim bayrak ve Kur'an-ı Kerim var.
Şöyle önce, önce Hatice'ye mi veriyorum?
Evet.
Peki.
Evet efendim. Buradayım efendim.
Beyza. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.